Slot Oyunları Aktüel kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün geldik Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Dreams'in yanındayız. Günlerden de on iki Kasım Çarşamba, elli bir bin gibi de güzel bir kasa yükledim. Geldim karşınızdayım. Niyetim bu kasayla güzel bir vurgun yapıp çarşamba gününü güzel, mutlu bir şekilde kapatabilmekte. Tarihi de yanlış, on iki Kasım Çarşamba arkadaşlar. Umarım dede bizi üzmez. Dünden sonra bugün de güzel bir ödeme verir. Bizler de mutlu bir şekilde yolumuza bakarız arkadaşlar. Dün de çok güzel ödeme almıştık. Taşlar iki yüz elli x düşmüştü. Bugüne tekrardan dededeyiz. Şöyle on iki bin beş yüze de oyunumu başlattım. Sizlere keyifli seyirler. Kendime de bol şans diliyorum. Dedeye de gönder gelsin diyorum. Haydi dede yap şovunu oğlum. Umarım güzel bir kazanç sağlarız bugün de dünden sonra. Hadi bakalım. Dostlar, uzun zamandır oynadığım sorunsuz sıkıntısız lisanslı yerleri de tek bir link halinde yorumlara bıraktım. Güvendiğim, yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadığım, başımı ağrıtmayan lisanslı sağlam yerlerdir. Soranlar, merak edenler, ilgilenenler girip yorumlardaki linke tıkladığında sırasıyla açıklamalarıyla beraber karşısında görecektir. Günlük olarak da nerede oynuyorsam sizler için onu da yorumlarda belirtiyorum. Yani oynadığınız yerlerinde lisanslı olmasına özen gösterin. Bunu da oynayanlar için söylüyorum. Mağdur olmayın sonrasında. Dede de berbat başladı şu ana kadar. yirmi yedi x olduk. Daha yedi spin var ama ödeme çok düşük. Mor. Çok güzelsin oğlum. Bir tur daha çarp burayı. Çarp burayı bir tur daha. Çarptı burayı, güzelsin oğlum be. Buradan temiz bir ödeme alıyoruz. yedi bin dokuz yüz devam.
Legacy.
Güzel. Mavi. Çok daha güzel. Çarptım burayı da. Lan çarp burayı be. Çok güzel ekran lan. Mavi. Bak kesti. Fena değil, zarar etmedik, artı yazdık. Bir on iki bin beş yüz daha gönder diyelim dedeye. Haydi aslan dedi, haydi. <clears throat> Güzel. Kırmızı mavi. İkisi de yok. Nasıl? Taşlar tekte.
Yine çok kötü başladı oyun. Umarım az önceki oyun gibi devamı güzel olur.
Mighty power.
Öyle umuyoruz.
Olympus.
iki yüzün gelmesi lazım sola. Gelmedi mi? Kırmızı geldi. Yüzük de gelir arkasına. Çarptı burayı bir tur daha. Yap lan kum saatini de. Yapmadı. Kum saati altı, sarı altı, yeşil altı, her şey altıda kaldı. <clears throat>
Ascend.
Oldu, olmadı.
Mighty power.
Yakala artık bir şeyler. İnsin şuraya. Kesti. otuz altı çarpan olduk.
Olympus. Legacy.
Yakala artık be. Devamının güzel olması lazım. <clears throat> Çok kötü oldu burası. Buradan eksiği yazdı bize. Yarı yarıya. Daha fazlası hatta. Şöyle beti arttıralım. yirmi iki bin beş yüz gönder gelsin. Gönder gelsin haydi dede.
Ascend.
Kırmızı çok güzel. Sarı yeşil gelmedi. Hadi oğlum. Bir türlü devamı gelmiyor. Haydi.
Mighty power.
Çarptı burayı güzel. Yeşil de geldi. Aksın devamın. Kesme be. Daha on bir spin var. Bu oyun daha iyi başladı diyebiliriz diğer oyunlara göre.
Olympus.
elli çarpan yakaladık güzel. Bir sarın gelsin. Yapmadı. yetmiş iki çarpanı devirdik. sekiz spin var. Haydi lan dede, toparlayalım şuradan büyük bir combo üstüne çarpan. Mesela bu ekran.
Legacy.
Vurdu buraya, mavi de geldi. Yap yeşili. İste hemen. sekiz bin üç yüz. yedi spin var. Mavi var. Lan kırmızı yüzük. Ah be. Ah be. Burayı çarp bari yeşille beraber. Çarp burayı. Açtım kollarımı. Lan çarp burayı, yüz altmış kat. Vur buraya lan artık. Lan kaldır şu kolu. Ananı sikeyim dede senin ben. Bak ya.
Bir kupa çarpan. Bir kupa çarpan yüz yirmi sekiz kat. Yine yapmadı. Bütün tumble'ları boş geçiyor ya. Delirmemek elde değil abi. Gerçekten delirmemek elde değil. Maviler güzel. Mor çarptı burayı.
Ascend.
Mor geldi. Süper oldu burası. Sarı. Sarıyı da yaptın. Bir tur daha çarparsan tadından yenmez. Scatter'da ikide kaldı be. Kasa çıktı. Kasa çıktı. Artıya geçtik. Son iki spin'e gidiyoruz. doksan dört çarpan. Haydi. Mor gelmedi. yirmi beş bin aldık. Geldiğimiz kasadayız, geri arttırdım. Riski almayan viski içemez abi. on, otuz yedi bin beş yüz. Buradan süper scatter geldi, aslansın. Aslansın oğlum, aslan.
Mighty power.
Haydi.
Olympus. Legacy.
Vur. Gelmedi.
Ascend.
Devam.
Mighty power. Olympus.
Hadi be oğlum. Bu oyun daha da güzel gidiyoruz.
Legacy.
Yakala şurada.
Ascend.
Berbat gidiyor şu anda. Hadi. Son üç spin. Lan bari kasayı geri öde bize. Mor var. Mavi çarpan. Yeşil geldi. Sarı, mavi yap buraları. Yaptın burayı maviyle. Çarptın artık lan şurayı. Lan kaldır sana kolu be.
Olympus.
Kram mı girdi koluna?
Legacy.
Vur buraya. Güzel kupa geldi. Moru yap. Çok güzel. Yeşil, sarı. Lan tek tek aldı ikisi de. Tek tek aldı ikisi de, yirmi beş bin. Hemen düşeceğim. Burada on iki bin içeri attı bizi. Berbat oldu her şey, berbat. Of. Şöyle. Çektim. yirmi beş bin gönder gelsin. Hadi oğlum. Haydi aslanım.
Ascend.
Bu maviyi yakaladık. Mor da gelir gibi. Çok güzel yere geldi.
Mighty power.
Kupa. Çarptı burayı, bir tur daha kupa da geldi. Süper başladık, yeşil.
Olympus.
Bir tur daha vurdu. otuz dört çarpanı alarak oyuna üst perdeden girdik. Üst perdeden girdik oyuna.
Legacy.
Bura.
Sarı. Çok güzel. Yeşil. Çok güzel. Çarp şimdi. Ama çarpman lazımdı be. Yüzük. Çok güzel. Çarp şuraya artık. Kırmızı da geldi. Çarp şuraya artık. Çarptı burayı, güzel oldu. yirmi çarpan hem de. Tertemizsin aslanım benim, hadi. Haydi devam. sekiz spin. Of, vur buraya direkt. Vur buraya direkt. Kupa çarpan. Kupa da geldi. Sarı kum saati çarp burayı. Çarptı burayı, güzelsin. Kum saatine gelirse tadından yenmez. Tek de kaldı. Bir kum saati. Bir kum saati yapsana buraya. iki yüz yirmi beş kat. Lan oğlum onu da alsa tadından yenmezdi be. on yedi bin beş yüz ödeme alıyoruz ama kum saati gelse daha da güzel olurdu her şey. Of. Hadi büyütelim. Mor. Çok güzel yere geldi. Sarı, yeşil. Sarılar da geldi. Çarp artık burayı. Lan çarp sana burayı. Yüzük çarpan. Ananı sikeyim be. Lan hep boş geçtin lan güzel yerlere. Bura. Çarpan nefis de. Oo güzel. Yeşili yapar mı? Bıraktı. yüz çarpanı geçtik. yüz on üç çarpan. sekiz bin yedi yüz elliyi alıyoruz. Son spin. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun buradan ama güzel toparladık kasamızı. Şöyle geri arttırıyorum. otuz yedi bin beş yüz. Gönder gelsin lan. Gönder gelsin haydi oğlum.
Legacy. Ascend. Mighty power.
Bura yeşil güzel. yirmi beş çarpan olduk.
Olympus.
Devam.
Legacy.
Hadi. Yapma be. altmış beş çarpanı devirdik. Son sekiz spin'e doğru gidiyoruz artık.
Ascend.
Yakalamamız lazım bir şeyler.
Yeşil mor kupa. Yeşil geldi. Kupa mor. Kup mor geldi. Bir kupa çarpan. Yap artık burayı. Taç çarpan yapar mı lan? Taç çarpan yapar mı lan? Bir taç lan. Bir taç çarpan. Çarp, çarp burayı bir katı. Vur buraya. Vur sana. Gözünü seveyim vur. bin iki yüz kat. Vurdu buraya. Paramparça ettik lan. Aslansın lan dede. Cayır cayır oldu lan. Yine taşlar geldi. Yine vurguna doğru gidiyoruz lan. Mükemmelsin lan dede. Çok büyük adamsın çok. Aslan gibi bir adamsın sen. Nefis oldu be. Haydi devam. Yine yakaladık lan. Güzel çarpan hem de. Büyüye büyüye gidelim. Büyüye büyüye gidelim. Son dört. Güzel. Lan. Yine güzel. Çarp lan burayı. Çarp lan burayı. üç yüz otuz yedi kat. Ananı sikeyim. Vur lan kum saati kupa. Uuu, vurman lazım beş yüz kat. Vurdu buraya. Paramparça ettik lan. Yine koyduk yine koyduk lan. Aslansın lan. elli dokuz bin iki yüz de buradan geldi. Dedeyi paramparça ettik be. Dede deli gibi açık be. Çok büyük adamsın lan. Çok büyük adamsın. Hiç zorlamam kaçarım. Arkadaşlar on iki Kasım çarşamba gününde süper bir vurgun yapıyoruz. Oynadığım yeri sizler için yorumlarda belirteceğim. Değerlendirmek isteyenler girip değerlendirebilirler. Dede deli gibi açık. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın dostlar.